Merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalımda hoş bulduk. Sizler için Halil İbrahim Ceyhan'ın yepyeni eski günlerinden olan fotoğrafları sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve Halil İbrahim Ceyhan'ın hayat hikayesinden yepyeni yani eski fotoğraflardan video düzenledim. Ve fotoğraflardan gördüğünüz gibi Halil İbrahim Ceyhan modellik yapmış ve şarkı söylüyor. Ve siz YouTube sayfasında da siz Halil İbrahim Ceyhan'ın şarkısını görebilirsiniz arkadaşlar. Ve dizide tam başka bir insan, günlük hayatta tam başka bir insan, çok özel görüntülerini görebilirsiniz arkadaşlar. Umarım beğenip yorum yazarsınız. Daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Yepyeni görüntüleri sizlerle paylaşıyorum. Hoşça kalın.